Akademik kadromuza çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, şimdi de okul müdürümüz Sayın Hande Ayşen Kızılkaya'yı konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Kıymetli idareci ve öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerim ve bu anlamlı günün gerçek sahipleri sevgili çocuklarım. Mezun olduktan sonra bu dönem bir anda anılara dönüşür. Belki ilk başlarda fark etmeyiz ama yıllar geçtikçe lise yıllarının ne kadar eşsiz olduğunu daha iyi anlar ve o yılları tatlı bir özlemle anarız. Hepinizin mezuniyetini yürekten tebrik ediyor, Atatürk ilkeleri ışığında aydınlık bir gelecek diliyorum. Teşekkür ederim.
Bilimin ışığında aydınlık yüzlü gençlerimiz, işte yarınlarımız, geleceğimiz. Sayın konuklarımız, şimdi de mezuniyet belgelerini almak üzere coşkulu alkışlarınızla sevgili mezunlarımızı sınıf sınıf sahneye davet ediyoruz.
Öğretmenimizi ve öğrencilerimizi alkışlarınızla yerlerine alıyoruz.
on iki T sınıfı öğrencilerine belgelerini vermek üzere sınıf danışman öğretmeni Sayın Duygu Tonya'yı sahneye davet ediyoruz. Öğretmenimizi ve öğrencilerimizi alkışlarınızla yerlerine alıyoruz.
on iki S sınıfı öğrencilerine belgelerini vermek üzere sınıf danışman öğretmeni Sayın Emel Cüroğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
on iki B sınıfı öğrencilerine belgelerini vermek üzere sınıf danışman öğretmeni Sayın Nazlı Aksoy Acar'ı sahneye davet ediyoruz. Anıl Yaşar Akıncı. Öğretmenimizi ve öğrencilerimizi alkışlarınızla yerlerine alıyoruz.